Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda San Diego'dayım. Arkadaşımın salonuna geldim. Burada kendi öğrencileri var. Ve Bediha ile sparring yaptırmak istedi. Ben de sizin için bu sparring videosunu kanalımızın sevilen serisi VC dediğimiz Versus serisine eklemeyi istedim. Ve birazdan iki tarafta hazır. VC videosuna başlamadan önce hemen Hakan hocamın salonunu size gezdiriyorum. Bakın burası yol, garaj. Burası Hakan hocanın evi. Arabadan da anlaşıldığı gibi. İki tane kardiyo makinesi var. Dumbbell seti. Gördüğünüz gibi tatami. Postür analizi için burada bir Pliosoft var. Bu Hakan hocamın dövüştüğü yıllar kullandığı şort. Hakan Yıldız 2007 Dünya Şampiyonası.
2007.
Evet. Mersin Üniversitesi Beden Eğitim Bölümünden mezun olduğuna dair diploma.
Ben 10 yaş.
İki tane torbamız var. Salon bu şekilde çok tatlı bir halde, tam bir Amerika tarzı salon.
Evet.
Burada özel ders veriyor San Diego'da. Kendisiyle zaten uzun yıllar önce tanışmıştık. Ankara'da Muay Thai il temsilciliği yapıyordu.
Benim ilk şeyimdi.
Ben de o sıra yeni yeni Muay Thai antrenörüydüm. Şu anda hayatına San Diego'da devam ediyor.
Yeah.
Bediha ile beraber İsveç'e Dünya Şampiyonası'na gittik.
Yeah, like the way it's almost like
Ben antrenördüm o dönemde.
Evet.
Sonra 2016'daydı.
swimming,
Evet.
Ama 2012'de benim son sporculuk zamanıma denk geldi.
right? Like if you want to go this way, you swim,
Aynı
Beraber aynı
right? And then you push
takımdaymışız.
takımdaydık.
that way.
Bediha zaten ya, bütün
Herkese, tüm jenerasyonlara dokunmuş yani.
Evet, gerçekten.
jenerasyonla.
Hani şey çok enteresan benimki, hani sizle birlikte olmuş işte, o zaman Atakan abi falan vardı.
Aynı Atakanlar.
Takımda o da vardı. Benim ilk uluslararası şampiyonamdı. Ama bütün en iyilerle aynı yerde olmuşum yani.
Evet.
Gerçekten şey.
2012'de güzel bir kamptı.
Bediha gençlerden itibaren milli takımda olduğu için Bediha mesela birini görüyoruz. Aa diyor, o beni hatırlamaz diyor. Ben de milli takımdaydım. Çok küçüktüm diyor. O da diyor büyüktü diyor. Şimdi aynısı Hakan Hoca ile oldu.
Şey, bir de benim şöyle
Hakan Hoca'nın son dövüştüğü yıllar Bediha ile de aynı milli takım kampında bulunmuş.
ben gençlerde ama o zaman büyüklere girme şeyim de vardı ya hani.
Evet, iznim vardı.
Hoca beni hep büyüklere sokuyordu yani. Hani o yönden şanslıyım. Yoksa hani o jenerasyonla karşılaşmam biraz mümkün değildi aslında.
Evet.
Hani kendi yaş kategorime göre hem boyum uzundu hem şeydi. O yüzden büyüklerde de dövüşebiliyordum yani, evet.
Evet. Ben hatırlıyorum milli takım
I kind of, the first round, I kind of
Hani yaşım
kamplarında.
tapped you because I looked a little hard, and I was like,
13-14'tü ve ben büyüklerde Türkiye şampiyonu oldum.
Evet.
maybe I like,
Ben de
Gerçekten.
it's weird trying to like keep 50% or whatever, because you're just like, you
2004'te Avrupa Şampiyonası'na gidiyoruz. 16 yaşındayım, büyüklerin Avrupa Şampiyonası.
Aha.
just throw something. Yeah.
Dediler ki Hakan dövüşemez büyüklerde, yaşı tutmuyor.
Wait, hold on a second. Yeah. I get it.
Özel Dışişleri Bakanlığı'nın onayıyla beni gönderdiler Avrupa Şampiyonası'na.
<laughs> It was pretty good, man.
Ezerler dediler. Altın madalya almıştım Çek Cumhuriyeti'nde.
Aynısını 2014'te Dünya Şampiyonası'nda yaşadık.
But it's good to experience that feeling when you're actually in it. Oh yeah. I see it that way.
Büyüklerde Türkiye şampiyonu olarak gittim Malezya'ya.
The third round, right at the end, you got me with the low punch.
Orada dediler ki senin yaşın tutmuyor. Orada gençlerde dövüştüm.
Yeah. And if that round had like another 20 seconds in it,
Ben de ilk dünya şampiyonluğumu orada almıştım. Evet.
İki başarılı sporcunun anıları.
you like
Bir tarafta Jared Martin, diğer tarafta Bediha Taçyıldız. Yaklaşık 100 kilogram. Yeah, face to face, face to face.
Yeah.
Okey. Hocam maçlar kaç dakika olacak?
Yani genel olarak 2 dakika.
2 dakikadan 3 round. Çıkartabilecek mi?
Çıkartır. İyi.
Okey. Videoya başlamadan videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sen ne ara giydin?
Kendimi bir an sparringin ortasında vurdum, bilmiyorum.
I will. Let's go. Time guys. 1 minute.
10?
10. No head kick. Kafaya vuruş yok. Dirsek yok. Sadece K1 kickboxing yapıyoruz. No elbow, no face. Time.
Nice.
Ya both of them southpaw. İkisi de ters guard.
Bediha ters kart değil, çift kart. Hakan hocam, Bediha çift kart. Aslen sağa.
Çift guard.
Şimdi hemen sola geçti ondan ötürü.
Ya
Oh no!
<laughs> O nasıl bir vuruş? Head kick yok.
block. Block. Good.
High kick yok ya.
Nice. Focus, Jared. Focus. Good. Play, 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 play. Good. Here you go.
Good.
Nice. Better.
Aynısını yaptı. O ne yediyse aynısını yaptı.
What she's doing, copy her. You are smart enough, smart. Keep going. Yep. You got this. Where is the fake? You can skip and punch, punch the left punch. Oh, hey, that's good. Here you go. Up, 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 up. Oi, oi, nice. Up, oi. Good.
<laughs>
Good job, good job.
Yeah, I'm chilling.
Keep going. Last 30 seconds. 30 saniye, 30 saniye. Oy, more relax, more relax. Good. Here you go. Time.
Sorry.
Good job guys, good job.
You're good.
Nice. Perfect. Bu sadece ikinci defa sparring yapıyor.
Ciddi misin? Really? Good.
Isn't she is good?
He's fucking good.
<laughs>
I feel like he was toying with me the whole time.
Benimle oyuncak gibi oynadın diyor. <laughs> Yeah, for sure, but the idea is
Evet. Hanımı mahalle aralarında dövüştürüyorum.
that's the reason I'm saying you are training good. Here you go. Okay, second round.
I need to get the hook in there.
Time.
Oy, oy, good. She catch you now. She knows now you are gonna go to down always and
She knows what is coming.
Tutabilirim değil mi?
yeah.
Yeah, you can. Fuck the leg too.
Sen her şeyi yapabilirsin. Önemli değil.
Yeah, why not?
Keep going. Good. Oy, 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 good. 30 second, 30 saniye. Presle biraz Bediha. Presle, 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 presle. Ha. Presle, presle. Biraz pressure görsün. Presle, presle. Oh, hey, good, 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 good.
Oh!
Up, up, up. Güzel. Up, up. 10 second, 10 second. Keep going. Güzel. Up, up, up. Time. Good.
Good job.
One more round, one more round.
İki round mı?
Nice job. Do you want water?
Nasıl gidiyor?
Güzel.
Holy shit!
Sürekli üstüme geliyor. <laughs>
Jared bu arada Nectar'ın sahibi. Bu şirketin sahibi. Bu Cognizone, beyinle alakalı Cognizone, bu Black Free.
Nikotin.
10 second. The last round 2 minutes. And still 50% of power rate. %50 oynuyoruz. Time. Let's go. Stay in the ring. Stay in the ring. Here is the center. Keep going. Time. Ooh, very nice. You can skip and knee. Up. Close, close. Don't open your face so much. She knows the game. Up, good. No elbow.
I'm sorry.
Let's go. Where is your two double double kick?
Oh, it's coming.
Double kick. 1, 2, second one. You need to throw the second one. Do it to different things. Different things. Use your mind. Good. Biraz presle bir daha. Ay ay, good. 35 seconds. 35 saniye. She's gonna press you. Before she's press you, you need to press her. Go. Good. Good. Play the game. Play the game. Let's go. 20 seconds. 20 seconds. Up, up. Keep going, keep going, keep going. 5 seconds. 5 seconds. Time! That's it. Perfect, perfect. Good job. Good job.
Bir kazananı açıklayalım. Yan yana geç.
Who is the win? Friendship.
Yeah. Kanalımızın konseptini biliyorsunuz. Sizce kim kazandı? Yorumlara belirtebilirsiniz. Sadece kazananla ilgili yorum belirtmenize gerek yok. Teknik olarak da taktik olarak da bir şeyler yazabilirsiniz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.